Hai, halo, apa kabar? Selam, merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Kabar saya baik, alhamdulillah. Kenalkan, nama saya Aldy Muhammad Zulfikar. Saya adalah guru bahasa Indonesia Anda. İsimim Aldy Muhammad Zulfikar. Endonezya diliniz öğretmenim. Bu hafta kursumuz iptal olduk. Koronavirüs konusundan dolayı. Fakat onunla birlikte şimdi birkaç video hazırlanmaya çalışıyorum. İnşallah bu video ile öğrenmeye devam edebilirsiniz. Evet, şimdi Endonezya dilimizden dil bilgisine giriyoruz. Bir tanesinden bu olumsuz nasıl yapılıyor? İşte bizde, bizim dilimizde iki tane var. Ya tidak ya da bukan. Şimdi tidak ilk önce bakıyoruz. Tidak nasıl kullanılıyor? Ne zaman tidak kullanacak? Olumsuz göstermek için. Ya kata kerja ile ya da kata sifat ile. Kata kerja neydi? Fiil. Kata sifat neydi? Sıfatlar. Yani sıfat kelimeler. Öyle. Fiil ya da sıfat olumsuz göstermek isterseniz Endonezya dilimizde o zaman tidak kullanacaksın. Şimdi hemen hemen ee, örnek vermeden mesela kısa kısa bir şeyler göstermek istiyorum. Makan. Makan, yemek yemek. Normalde. Sonra olumsuz göstermek isterseniz o zaman tidak makan, yemek yememek yani oluyor. Tidak makan, yemek yememek. Minum, pozitif olarak içmek. Sonra olumsuz göstermek istiyorsunuz. O zaman tidak minum. Nasıl oluyor? İçmemek. Öyle. Burada mı eki falan işte miyor, yapmamak, yememek, işte içmemek. Burada işte mame e, olumsuz ek kullanılıyor. Türkçedeki işte tidak fonksiyonu öyle gösteriyor.
Şimdi sıfatlarda da tidak kullanılacak. Nasıl mesela? Cantik, güzel demek ki. Ya da rajin, çalışkan demek ki. Mesela burada işte sıfatlar olumsuz kullanmak için o zaman değil manası götüreceksiniz mesela Türkçedeki. Ama bizde işte yine, bizde de yine tidak kullanılacak. İşte cantik güzel, tidak cantik o zaman güzel değil. Burada manası bu, bu tidaklar değil gösteriyor. Yani cantik güzel, tidak cantik güzel değil. Rajin çalışkan, tidak rajin çalışkan değil. Ya da işte fiilde makan yemek yemek, tidak makan yemek yememek, minum içmek, tidak minum içmemek. Öyle oluyor. Mesela şimdi yavaş yavaş e, cümle yazayım. Mesela nasıl olabiliyor cümlede? Önce fiilde gösteririm. Bildiğimiz fiil. E, işte saya pergi ke sekolah. Okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Mesela işte olumsuz olunca o zaman saya tidak pergi ke sekolah. Yani okula yine gitmiyorum. Okula gitmiyorum. Saya tidak pergi ke sekolah. Saya pergi ke sekolah. Okula gidiyorum. Saya tidak pergi ke sekolah. Okula gitmiyorum. Şimdi sıfat da mesela nasıl kullanabiliriz? Kucing itu gemuk.
Gemuk şişman o kedi. O kedi şişman oluyor cümlesi. Şimdi olumsuz olarak nasıl olabilir? O zaman kolayca kucing itu tidak gemuk. Yani kedi, o kedi şişman değil. Burada işte değil gösteriyor. O kedi şişman değil. Bir sonraki en kolay aslında diğer olumsuz götürmek için bukan. Bukan artı is, e, neydi? Kata orang ya da kata benda. Öyle. İsim yani. Hemen hemen örnek verebiliriz mesela. Dia dia pelajar. Mesela kolayca. O öğrenci. Olumsuz derken dia bukan pelajar. Mesela direkt öğrenci değil. Direkt basit bu bukan kullanmak için herhangi bir isim bukan koy, kullanacaksan o zaman hemen de e, olumsuz gösterecek. Yine de işte zaten o profesyonlar yani meslekler kolay mesela ya da dia Aldi, yani o Aldi derken pozitif derken dia bukan Aldi mesela kolayca böyle Aldi değil, o Aldi, o Aldi değil mesela. Bu en kolay. Ya da bir tane daha Dia temanmu. Yani o arkadaşın. Arkadaşın mesela. Senin arkadaşın. O senin arkadaşın. Ama şimdi mesela olumsuz. Dia bukan temanmu. Yani o arkadaşın değil. Kolayca böyle. Yani her zaman e, bu isimden önce bukan koyarsanız o zaman direkt değil manası götürüyor. Yani bayağı basit bir şey. Yani bu e, işte olumsuz manası, yani kısaca hemen hemen işte bugünkü dil bilgisimiz olumsuz manası nasıl kullanılıyor? İki çağrı var. Ya tidak ya da bukan. Tidak ne zaman kullanılıyor? Eğer fiil ya da sıfat. Sıfat kullanınca de, değil manası götürüyor. Fiil kullanınca mame manası götürüyor. İşte kısaca bir örnek. Dia pergi ke pantai. O sahile gidiyor. Şimdi olumsuz nasıl? Dia tidak pergi ke pantai. O sahile gitmiyor. Ya da ikinci örnek mesela. Dia datang ke rumah saya. O evime geliyor. Ya da mesela dia tidak datang ke rumah saya. Yani o evime gelmiyor. Şimdi mesela sıfat nasıl bir şey? Tekrarca dia Pintar. Demek ki o akıllı. Şimdi olumsuz nasıl? O akıllı değil nasıl söyleniyor? O zaman dia tidak pintar. Kolayca öyle. Şimdi bukan. Her zaman isimden önce kullanırsanız o zaman değil manası yine götürüyor işte bukan. Mesela işte yine şey diyelim işte ee, murid, öğrenci. Siz öğrencisiniz. Kalian adalah murid mesela. Olumsuz derken o zaman siz öğrenci değilsiniz. O zaman kalian adalah bukan murid. Öyle kullanılacak. Bir tane daha mesela. İşte yazdığım daha önce tekrar söyleyeyim. Dia adalah teman saya. O zaman o benim arkadaşım. Şimdi olumsuz nasıl? O benim arkadaşım değil. O zaman dia bukan teman saya. Öyle kullanılıyor. Evet, şimdilik dersimiz bu kadar. İnşallah yeterli bulunur. Tekrar belki haftaya eğer daha ders yapmayacaksak bir daha yine video hazırlanmaya çalışacağım. İnşallah tekrar görüşürüz. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.